Bugünkü videoda aile doktorunda randevu almayı öğreneceğiz. Hallo, ik wil graag een afspraak maken. Merhaba, randevu almak istiyorum. Ik voel me niet zo goed. Kendimi pek iyi hissetmiyorum. Heeft u vandaag tijd? Bugün boş yeriniz var mı? Hoe laat kan ik komen? Saat kaçta gelebilirim? Dank u wel. Teşekkür ederim. Hallo, ik heb een afspraak. Merhaba, benim bir randevum var. Mijn naam is Ayşe. Benim adım Ayşe.
Wat is uw geboortedatum?
Doğum tarihiniz nedir?
Mijn geboortedatum is 12 maart 1999. Doğum tarihim 12 Mart 1999.
U kunt plaatsnemen in de wachtruimte.
Bekleme odasında oturabilirsiniz.
Doktor sizi çağırıyor. Hollanda'da doktor soyadınızı söyleyerek çağırır. Mesela
Mevrouw Yılmaz. Bayan Yılmaz?
Dank u wel dokter. Fijne dag. Teşekkür ederim doktor. İyi günler. Bu derste öğrendiğimiz kelimeler bunlardı. Sonraki videolarda günlük hayatta sık sık karşılaşabileceğiniz daha fazla pratik örnek göstereceğiz. Günlük yaşama daha iyi hazırlanmanız için pratik durumları adım adım anlatacağız. Zamanla videolarımızın kalitesi de daha da gelişecek.